Vaktimiz dolduğunda ve Azrail canımızı almaya geldiğinde neler yaşandığını merak ediyor musunuz? Sanırım bunu en iyi anlatan olay Peygamberimizin miracı sırasında Azrail ile karşılaşmasıyla ölüm meleğinin ona anlattıkları. Cebrail aleyhisselam gelip Peygamberimizi miraca çıkardığı zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Azrail'i gördü ve Cebrail aleyhisselama onun kim olduğunu sordu. Cebrail onun ölüm meleği Azrail olduğunu, o ve cehennem bekçilerinin asla gülümsemediklerini söyledi. Sonra da ona yaklaş ve selam ver dedi. Selam vererek onunla tanışan Peygamberimiz Azrail ile yaptığı kısa sohbetin üzerine ona makamın burası mı diye sordu. Azrail şöyle cevap verdi. Evet, Rabbim beni yarattığı andan beri benim makamım burası. Kıyamete kadar da burası olarak kalacak. Peygamberimizin bir sonraki sorusu, peki sen bu makamda bulunurken nasıl oluyor da canları alıyorsun oldu. Yüce Rabbim bana bu gördüğün yeri makam kıldı. Fakat emrime beş bin melek verdi. Yeryüzünde kulun vakti geldiğinde ve rızkı kesildiğinde o kişiye kırk tane melek gönderirim. Bu melekler önce o kişinin etrafını sararlar. Sonra da sinirlerinden, damarlarından, vücudunun birçok yerinden içeri girerek tüm ruhunu kuşatırlar. Ardından da kuşattıkları ruhu parmak uçlarından çekip çıkarmaya başlarlar. Ruhu dirseklerine kadar çektikten sonra cansız bedeni bir saat kadar kendi halinde bırakırlar. Aradan geçen bir saatten sonra ruhunu bu sefer kişinin göbeğine kadar çeker ve bir saat kadar daha öylece bırakırız. Daha sonra ruhu boğazına kadar getiririz. Bundan sonra kolayca ruhu bedenden çıkarır alırız. Ruh bedenden çıkarıldıktan sonra kişinin gözleri donuklaşır. Azrail böyle anlatıyordu. Bu arada doksanlardan mutlaka hatırlayacağınız Hayalet isimli bir film vardı. Azrail'in can alması mevzusunu ne zaman duysam aklıma bu filmdeki ruhun görevli melekler tarafından bedenden ayrıldığı sahneler gelir. Dünya hayatı boyunca iyi olan insanların ruhları huzurlu ve güzel bir şekilde alınırken kötü olanlarınkinin ise çok daha korkunç ve zorlu bir hadise olduğunu gösteriyorlardı filmde. Küçükken bakamıyordum o sahnelere. Ruhun bedenden ayrılması olayında bizim dinimizde de buna benzer ifadeler yer almaktadır. Peygamberimiz daha sonra sormuş Azrail'e, kulun vaktinin dolduğunu yani ecelinin geldiğini nasıl anlıyorsun? Azrail aleyhisselam, her insan için gökte iki adet kapı bulunur. Bu kapılardan birinden kulun rızkı iner, diğer kapıdan ise ameli yükselir. Sol tarafında gördüğün şu ağaç var ya, işte o ağacın her bir yaprağında bir insanın adı yazılıdır. O kişinin vaktinin dolması yaklaştığında kendisine ait yaprak sararmaya başlar ve rızkının indiği kapının önüne düşer. İşte o vakit o kişinin öleceğini anlarım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Azrail ile bu konuşmaları sırasında onu kendi suretinde görmüyordu ve ondan onun gerçek suretini göstermesini, yani gerçekte neye benzediğini görmek istedi. Peygamberin yerine getirilen bu isteği üzerine Azrail'i adeta dünyayı iki parmağının arasında tutar gibi gördü. Büyüklüğü karşısında kalbi yerinden çıkacak gibi oldu.
Evet, Peygamberimizin Miraç mucizesinde Azrail ile yaptığı diyalogtan bu şekilde bahsediliyor. Fakat bu görüşme son görüşmesi olmamıştı tabii ki. Bu görüşmenin üzerinden yaklaşık on yıl kadar sonra Azrail aleyhisselam bu sefer Peygamber Efendimizin canını almak için gelecektir. Peygamberimizin vefatı sırasında Azrail ile arasında geçen diyalog ise oldukça ilginç. Tüm ashabıyla birlikte Peygamber Efendimizin kızı ve hanımı da evinde toplanmışlardır. Peygamberimiz yorgun ve bitkindir. Allahu Teala Azrail'i görevini yerine getirmesi için onu Peygamberimizin yanına gönderir. Bir bedevi kılığında peygamberin yanına gelip kapısını çalan Azrail ilk önce kim olduğu anlaşılmadığından dolayı içeri alınmaz. Sonrasında Azrail olduğu anlaşıldığında Peygamberimiz ashabına kendisini bedevi kılığında gelmiş olan Azrail ile baş başa bırakmasını söyleyerek Azrail'i içeriye kabul eder. Azrail içeriye girerek ona "Ya Resulullah, Allahu Teala'nın sana selamını getirdim. Eğer iznin olursa emanetini almaya geldim" der. Evet, ilginçtir ki Azrail peygamberimizin canını alıp almamasının kararını Allahu Teala'nın da vermiş olduğu yetkiyle peygamberimize bırakmıştır. Vaktinin dolduğunu öğrenen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biraz buruktur. Çünkü o sırada ümmetini düşünmekte ve onlar için endişe duymaktadır. Tüm bunlar konuşulurken Cebrail meleği de oradadır ve Peygamberimiz Cebrail'e dönerek onun da görüşünü almak istemiştir. Cebrail aleyhisselam Peygamberimizin ümmetinin geleceğiyle alakalı onu teselli etmiştir. Allah'ın kendisine şirk koşmayan ümmetini affedecek olduğunu duyduktan sonra Peygamberimiz rahatlamıştır. Cebrail bunun üzerine "Ya Resulullah" dedi. "Gökler senin için hazırlandı. Cennetin kapıları senin için açıldı. Melekler ve herkes gelişinizi gözlüyorlar" dedi. Ve Peygamber Efendimiz Azrail'e seslenir, "Emanetini al" der.